Ne dedim ben?
Ver telefonumu dedim.
Ne demem lazımdı?
Verer misin telefonu?
E, öyle deyince ne oluyor? Ver telefonu deyince ne oluyor ki?
Kızgın.
Ha, kızgın söyledim. Tamam. Anladım. Peki. Olur, bir daha dikkat ederim.
Bak. Ya bunun adı ne diyordu böyle ten ten de yürünen şeyin adına cambaz. Ben cambazım.
Evet, cambaz.
La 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 la.
Tamam, hadi gel. Gel Bay Cambaz, gel.
Ay.
Gel.
Ben cambazım bak.
Tamam. Yani bana sen saygısız dedin az önce. Ben onu anlayamadım. Yani neden saygılı olmuyorsun anne dedim. O durumu anlayamadığım için sormak istedim sana. Ben ne yaptım sana saygısızlık? Ne yaptım sana da saygısızlık öyle düşündün?
Telefon.
Hah.
Telefon ver.
Hı. Telefonu ver dedim diye. Saygısız mı oldum?
Bak şu saygılıca bak.
Hı.
Telefonumu verir misin?
Ha evet, emrederek söylememem gerekiyor değil mi? Haklısın, doğru söylüyorsun.
Emir en kötü.
Tabii ki emir kötüdür. Emrederek söylememek lazım.
Mesela böyle kızarsan emir ediyorsun.
Kızınca emrederek mi konuşuyorum seninle?
Kızın gelmedi.
Haklısın. Peki, özür dilerim. Bir daha öyle dikkat ederim yani. Bir daha olmaz gibi.
Yuhuy, yeha, cambaz.
Çalışırım herhalde.